Ankara Olgunlaşma Enstitüsü on bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Yeni Yıl Kermesini gerçekleştirdi. Etkinliğe Kara Kuvvetleri Komutanı Selçuk Bayraktaroğlu'nun eşi Gürsel Bayraktaroğlu hanımefendi, Hava Kuvvetleri Komutanlığı Kurmay Başkanı Korgeneral Rafet Dalkıran'ın eşi Özlem Dalkıran hanımefendi, Jandarma İstihbarat Daire Başkanı Tuğgeneral Gökhan Çiloğlu'nun eşi Üstün Çiloğlu hanımefendi, Genelkurmay ikinci Daire Başkanı Tümgeneral Kemal Yeni'nin eşi Asuman Yeni hanımefendi, Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'in eşi Ayşe Tekin hanımefendi, Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü Sosyal ve Kültürel Etkinlikler Daire Başkanımız Nazan Suna Alpural hanımefendi, Türkiye Cumhuriyeti Kongo Demokratik Cumhuriyeti Sefiresi Didem Türemen hanımefendi, Türkiye Cumhuriyeti Gaboron Sefiresi Özlem Akay hanımefendi, İl yöneticileri, protokol ve çok sayıda davetli katıldı. Olgunlaşma Enstitüsü atölyelerinde üretimi yapılan geleneksel el sanatlarının nadide örneklerinin sergilendiği etkinlikte yer alan standlar ziyaretçiler tarafından yoğun ilgi gördü. Gelenekten el alan Olgunlaşma Enstitüleri geleceğe köklü izler bırakmaya devam ediyor.